İyi akşamlar arkadaşlar. Dürüst Bakış kanalından herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir programla sizlerle beraberiz. Programımıza geçmeden önce yayınımızı beğenmeyi, yorumlamayı ve hala da kanalımıza abone değilseniz destekleriniz için kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyoruz. Ve izleyen herkes yorum bölümüne dürüst bakış yazarsa çok seviniriz diyoruz ve sizlerle beraber haberlerimize geçiyoruz dostlar. Biliyoruz ki bir savaş var. İsrail ve Hamas arasında yaşanan bir savaş var. Son zamanlarda esir takasları yapılmıştı ve insani birkaç günlük aralar verilmişti. Ama bunun ardından esir takası sekteye uğradı ve çatışmalar tekrardan başladı. Hakeza öyle ki bugün e, İsrail'in bir planı ortaya çıkmış. Netanyahu yeni bir hazırlık içindeymiş arkadaşlar. İsrail basınında yazılanlara göre Netanyahu Filistinlileri Gazze'den zorla göç ettirmeye hazırlanıyormuş arkadaşlar. İsrail Hayom gazetesinin kıdemli siyasi muhabiri Mati Tuhfeld imzasıyla yayımlanan haberde Netanyahu'nun savaş kabinesindeki Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer'den Gazze şeridindeki Filistinlilerin Refah sınır kapısının açılması ve hatta deniz yollarının açılmasıyla tehcir edilmesi planları konusunda çalışılması istendiği belirtilmiş. Netanyahu'nun savaş kabinesine Filistinlilerin Avrupa ya da Afrika ülkelerine göç etmesi için de deniz yolunu açmayı düşündüğü bir planı da ortaya çıkmış. Hükümette Netanyahu'nun partisi Likud ve aşırı aşırı sağcı isimlerin bu planı gereklilik olarak gördüğü, buna karşın savaş kabinesi üyesi eski Savunma Bakanı Gantz ve eski Genelkurmay Başkanı Gadi Eisenkot'un içinde yer aldığı merkez kanadın A B D'nin itirazı ve uluslararası baskıyı gerekçe göstererek buna karşı çıktığı da iletilmiş. Savaş kabinesinden de Savunma Bakanı Galant'ın savaş sonrasında Filistin yönetiminin Gazze'de idareyi üstlenmesine karşı çıktığı da paylaşılmış. Hem Refah sınır kapısının açılması isteniyor. O da olmazsa artık oradaki bir e, kıyı şeridi var. Kıyı şeridinden de Filistinlilerin Avrupa ve e, Afrika'ya da gönderilmesi planlar arasındaymış. Bunu da sizlerle beraber aktardık. Diğer bir haberimiz A B D ile ilgili. A B D'de biliyoruz ki Orta Doğu'da ve dünyada büyük bir güç. A B D'de İsrail'e sığınak avcısı bombalar göndermiş arkadaşlar. Şöyle ki The Wall Street Journal gazetesinin haberine göre A B D'li yetkililer yaklaşık on beş bin bomba ve elli yedi bin top mermisinin de bulunduğu silah sevkiyatının yedi Ekim saldırısından kısa bir süre sonra başlandığını ve son günlerde de devam ettiğini açıklamış. A B D yetkililerinin gazeteye açıkladığı A B D'nin İsrail'e gönderdiği mühimmat listesinde beş binden fazla M K seksen iki güdümsüz bomba, beş bin dört yüzden fazla M K seksen dört savaş başlığı bombası, bin civarında G B U otuz dokuz küçük çaplı bomba ve güdümsüz bombaları güdümlü akıllı bombalara dönüştüren yaklaşık üç bin dam müşterek doğudan taarruz mü-, mühimmatı da bulunuyormuş. Uluslararası Kriz Grubu'nun, e, kıdemli başdanışmanı ve A B D Dışişleri Bakanlığı eski danışmanı Brian Fr-, e, Finulsen söz konusu sevkiyata ilişkin şunları söylemiş. Bu Blinken ve diğerlerinin daha küçük çaplı bombaların kullanılması yönünde bildirdiği tavsiyelerle tutarsız görünüyor açıklamasını yapmış. Söz konusu mühimmatların yeraltı sığınaklar, sığ-, sığınaklarını patlatmak için kullanıldığını belirterek sorun şu ki bombayı attığınızda o tünellerin üzerinde yüz binlerce sivilin bulunduğu devasa bir mülteci kampı var. Sivillere verilen zararı da hesaba katmalısınız ifadeleri kullanılmış. Özellikle Hamas'ın bu tünelleri var. Tünellerden füzeler gönderiyorlar zaten. Hatta İsrail'de iddia etmişti ki İsrail işte dünya basınında haberlere konu olmuştu. Bu hastanelerin altında da Hamaslıların olduğu iddia ediliyor. Ona yönelik de A B D küçük çaplı bu tünelleri, e, tünellere yönelik bombalar da İsrail'e göndermiş. Diğer bir haberimize geçelim. Diğer bir haberimiz de Suriye Devlet Ajansı'na konuşan bir kaynak şunları açıklamış. İsrail'in Şam yakınlarına saldırdığını ve saldırıda maddi hasar oluştuğunu söylemiş. İran basını da İsrail'in saldırılarında iki İranlı devrim muhafızının hayatını kaybettiğini aktarmış. Bu da bugünün önemli gelişmelerinden biriydi. Diğer bir haberimiz de arkadaşlar, diğer bir haberimiz de işte Hamas'ın böyle üst düzey yetkilileri var. Biliyoruz ki bazıları savaşta hayatını kaybetti. İşte aktarılana göre Mossad savaştan sonra Lübnan, Türkiye, Katar'daki Hamas liderlerini öldürmeye hazırlanıyormuş arkadaşlar. Şöyle ki V S J'ye göre Başbakan Benjamin Netanyahu'nun emriyle İsrail'in üst düzey casus teşkilatları Lübnan, Türkiye ve Katar'da yaşayan Hamas liderlerini öldürme planları üzerinde çalışıyormuş. Bu da kritik bir haberdi diyoruz. Ve diğer bir haberimize geçelim. Biraz iç siyasete doğru geçelim. Devlet Bahçeli, kendisini biliyoruz, Gazze'ye, Gazze'ye yönelik açıklamaları vardı ve İsrail'e yanılmıyorsam yirmi dört, yirmi dört saatlik bir süre vermişti. Ardından birçok saat geçti tabii ki. Devlet Bahçeli yeniden, yeniden bu çatışmalar alevlenince Yine Gazze ile ilgili açıklamalar yapmış ve şunları söylemiş. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İsrail'in Filistin'in Gazze şeridine yönelik saldırılarına tepki göstermiş ve şunları söylemiş. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve toprak bütünlüğü haiz Filistin devleti mutlak surette tecelli etmelidir. İsrail tazminat ödemeye mahkum edilmeli. Uluslararası, işte Netanyahu için de diyor ki, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde adalet ve insanlık namına yargılanmalıdır. Türk milleti akan kana, gün be gün mesafe alan soykırıma daha fazla sessiz ve seyirci kalmama iradesindedir. Herkes bilmelidir ki gönüllü Kudüs sevdalıları mukaddesatımız başta olmak üzere mazlum Filistinli kardeşlerimizin huzur ve can güvenliği için her türlü göreve hazırdır açıklamasını yapmış. Galiba Gönüllü Kudüs Sevdalıları diye bir oluşum var ki onlar da işte hazır tetikte bekliyorlar. Ben de işte birkaç gün önce Türkiye İşçi Partisi lideri Erkan Baş'ın size işte aktardığı, yaptığı açıklamayı söylemiştim. İşte iktidardakiler ya da devletin belli başlı bölgesinde bulunanlar işte böyle mitinglere çıkıyorlar, açıklamalar yapıyorlar. Ama maalesef ki o siyasilerin evlatları da İsrail'le gemi alışverişlerini devam ediyorlar. Bunu da aktardıktan sonra Türkiye siyasetine şimdi geçebiliriz. Türkiye siyasetinde son birkaç gündür isminden tekrardır söz ettiriliyor. Ümit Özdağ kendisi işte ırkçı, işte göçmenlere karşı yaptığı sert açıklamalar var. Özellikle son zamanlarda da İYİ Parti ile ittifak ya da randevu koparmanın peşinde. Şöyle ki Ümit Özdağ hakkında soruşturma başlatılmış arkadaşlar. Şöyle ki Özdağ hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme, yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçundan suçu kapsamında soruşturma başlatılmış. İşte Özdağ da sosyal medya hesabından e, bu e, dava açımına tepki göstermiş ve şunları söylemiş. Türkiye'de on üç milyon sığınmacı ve kaçak var. Bunlara on milyarlarca dolar harcadık ve harcıyoruz diyen Özdağ, Erdoğan'ın yanlış politikalarından dolayı ülkemizde emperyalizm her an istismar edebileceği bir sosyolojik yapı oluştu. Göç enflasyonu azdırdı, pahalılığı ve işsizliği artırdı. Sınırlarımız delik deşik oldu. Gençlerimiz uyuşturucu bataklığında, birçok gencimiz sığınmacılar tarafından öldürüldü. Suriyeliler Türklerden üç kat hızlı artıyor. Bunları söylemek ve on üç milyon sığınmacı ve kaçağı geri yollamak için siyasi mücadeleye devam edeceğiz. Beni hapse atmakla korkutamazsınız. Bu güzel ülkenin Lübnan ve Suriye olmaması için verdiğimiz mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceğiz ifadelerini kullanmış.
Kendisinin de böyle bazen gündeme gelmek için yaptığı haberler, yaptığı açıklamalar var. İşte en son hak yerini bulmuş mu diyelim, ne diyelim bilmiyoruz. Diğer bir haberimize geçelim. Diğer bir haberimizde muhalefetin yeni liderinden Özgür Özel'den haber var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel işte demiş ki yerel seçimlerde C H P'li belediyelerin sayısının artacaklarını söylemişler ve biliyoruz ki bir Gezi davası vardı. Onunla ilgili de şunları aktarmış. Gezi Parkı davasını da eleştiren Özel, Gezi'den yatanlar bizim yerimize yatıyor. Bunun hesabını sana soracağız Recep Tayyip Erdoğan demiş. Sizce Özgür Özel Gezi davasıdır ve Türkiye'deki diğer belli başlı davaların hesabını Recep Tayyip Erdoğan'a sorabilecek mi? Bunu yorumlarsanız çok seviniriz. Özgür Özel işte bu son zamanlarda da İYİ Parti ile bir işbirliği ya da ittifakın yolları aranıyor. Bununla ilgili Özgür Özel'le Meral Akşener de görüşmüşler. İYİ Parti demişti ki biz daha önce genel idare kurulumuza gittik. Her yerden kendi adaylarımıza çıkacağız. Ama bu en son Özgür Özel'le yapılan görüşme sonrasında bunun işte parti içinde olumlu karşılandığını da aktarılıyor. Buna yönelik de Özgür Özel şunları söylemiş. Ee, Özgür Özel, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ile yaptığı görüşmeye ilişkin her iki sonuç çıkması durumunda da saygımızı ve nezaketle ilişkimizi sürdüreceğiz. İyi bir karar, işbirliğinden yana bir karar çıkmasını C H P Genel Başkanı olarak temenni ederim açıklamasında bulunmuş. Tabii İYİ Parti de bunu kendi genel idare kuruluna götürecek ve ilerleyen zamanlarda yeni işte tartışmalar, fikir ayrılıkları ortaya çıkacak ve kesin bir sonuç aktarılacak. Ama işte bu ittifakın olumlu olacağından bahseden kişiler de İYİ Parti'nin özellikle bunu tek bir şarta dayandırıyorlar. Eğer C H P bizimle ittifak yapmak istiyorsa kati surette, katiyen H D P'le herhangi bir ittifak ve görüşme arayışında olmayacak. Tek şartları da bu. Onu da sizlerle beraber aktaralım. Şöyle diğer haberimize geçelim. Diğer haberimiz de İstanbul anketi arkadaşlar. İstanbul hem muhalefet için hem de iktidar için, hakeza özellikle de Recep Tayyip Erdoğan için çok önemli, böyle çok önem atfettiği bir şehir. Tabii buradaki işte rantlar var, buradaki zaten biliyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da burada belediye başkanı adayı olduktan sonra geldi, şu an ülkeyi yönetiyor. Hakeza aynı şekilde daha kimse Ekrem İmamoğlu'nu tanımazken kendisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi ve bir yıl, iki yıl sonra kendisinin adı Cumhurbaşkanlığı adayıyla ilgili de anıldı. İstanbul'u alan, İstanbul'u yöneten kişiler ilerleyen zamanlarda da iktidarı da e, alabiliyorlar. Bununla ilgili bir anketimiz var. AK Parti bu anketi yaptırmış.
Ve AK Parti'nin yaptığı anketten de İmamoğlu sonucu çıkmış arkadaşlar. Bu anketin e, detaylarını da sizlerle beraber paylaşalım. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında yaptığı konuşmada yerel seçim için teamül yoklamalarının tamamlandığını belirterek düzenli olarak anket çalışmalarının da yapıldığını anlatmıştı. AK Parti'nin yaptırdığı anket sonuçları kamuoyuna açıklanmazken kulislere yansıyan bilgilere göre İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yarışı önde götürüyor. AK Parti'nin yirmi dokuz Kasım tarihli İstanbul anketinin sonuçları yansımış. Ankette İstanbul Başkanı kim olsun sorusuna katılanların yüzde otuz dört nokta sekizinin Ekrem İmamoğlu, yüzde otuzunun fikrim yok, yüzde on bir nokta yedisinin de adaya göre değişir dediği açıklanmış. AK Parti'de İstanbul için üç isim öne çıkmış. Şöyle ki şu an halihazırda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, eski Bakan Murat Kurum ve Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'nun öne çık-, e, isimlerinin öne çıktığı belirtilmiş. İstanbul geneli aday potansiyeli ölçümlerinde yüzde kırk oy veririm çıkan Koca'yı yüzde yirmi dokuzla Kurum, yüzde yirmi ile de Tevfik Göksu'nun takip ettiği ifade edilmiş. Hakeza aynı şekilde İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'nın da işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için de adı geçiyor. Ama hem diğer muhaliflerin yaptığı anketlerde hem de AK Parti'nin yaptırdığı anketlerde Ekrem İmamoğlu'nun seçimi kazanacağı gözüküyor. Tabii karşısına işte adaya göre de değişir açıklamaları var. Sizce Ekrem İmamoğlu'nun karşısına AK Parti kimi aday olarak gösterecek? Ali Yerlikaya'yı mı, Murat Kurum'u mu? Belki de olabilir. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da e, getirilebilir. Siz de yorumlarsanız çok seviniriz diyelim. Sonraki bir haberimize geçelim sizlerle beraber. Sonraki haberimiz eski, eski AK Parti aynen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek geçen gün işte böyle illegal yollardan belediye ile beraber ev almış, evden tahliye kararı verilmişti. Bu defa da yeni bir haber. Belediyeye alınan mobilyaları kendi evine götürmüş Melih Gökçek. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, C H P Ankara İl Başkanlığı'na gitmiş. Yerel seçim için başkanlığa giden Yavaş, eski eski başkan Melih Gökçek'le ilgili de bazı açıklamalarda bulunmuş ve şunları söylemiş. Melih Gökçek'e karşı kazandığı konut davasına ilişkin soruya belediyede yaptığımız incelemede özel kalem adına alınan ev mobilyalarının da Gökçek'in evine gittiğini gördük. Bunu da soruşturuyoruz. Sadece evi satın almamış, eşyalarının parasını da belediyeye ödetmiş. Bu mahkeme kararı çok net. Yargıtay aşamasını beklemeden evi tahliye etmesini beklediğim bir davranış. Aslında beklediğim bir davranış ama olması gereken odur yanıtını vermiş ve açıklamalarına da şöyle devam etmiş. Savcılığa gönderdiğim bütün dosyalar daha önceden müfettiş raporlarıyla bağlanmış dosyalardı. Bunlardan bir kısmı hala bekliyor. Ama burada bizimle ilgili herhangi bir şikayet edildiği zaman hemen müfettişler geliyor.
Belki yüzlerce hakkımızda şikayet edildi. Daha bir tek soruşturma izni çıktığı yok ve tamamı da takipsizlikle sonuçlandı. Bir belediye başkanı üç yıl dolmadan kendi belediyesine ait bir konutu satın alamaz. Gökçek'e görevi bırak dedikleri esnadan daha sonra kendi başkanlık yazısıyla lojman ve ofis olarak kullandığı dört konutun satış kararını vermiş ve kendisi de o mecliste başkanlık yapmış, satış kararı verilirken kendi ve yakınlarını da kapsıyormuş bu yasak. Takipsizlik verildi ama şu anda takipsizliğin de yeniden kaldırılması için itiraz edeceğiz, edeceğiz. Bu bir suçtur. Yerel mahkeme aleyhimize karar vermişti ancak istinaf bizim iddialarımızı da ortaya koyar şekilde tapunun iptaline, tekrar belediye adına tesciline karar verdi. Yargıtay süreci de var ama bunun için ben soruşturuldum ve Danıştay bu soruşturma iznini kaldırdı. Niye soruşturdun diye soruşturuldum ama sonuçta haklı çıktım. Belediyede yaptığımız incelemede özel kalem adına alınan ev mobilyalarının da Gökçek'in evine gittiğini gördük. Bunu da soruşturuyoruz. Sadece evi satın almamış, eşyalarının parasını da belediyeye ödetmiş. Bu mahkeme kararı çok net. Yargıtay aşamasını beklemeden evi tahliye etmesi beklediğim bir davranış. Aslında beklemediğim bir davranış ama olması gereken odur diyor. Yani Melih Gökçek'ten böyle bir davranışı, böyle bir karar çıkmadan böyle bir davranışı kendisi de beklemediğini söylüyor ama olması gerekenin de o olduğunu söylüyor. Melih Gökçek de işte zaman zaman çıkıyor böyle açıklamalar yapıyor. En son bir açıklaması vardı. İşte yer altından sözde bilmem kaç miktarlık jelibon çıkmıştı. Sözde işte gidiyorlar kendileri de cuma namazlarına gidiyorlar. Muhalefeti dinsizlikle itham ediyorlar. İşte peygamberlerin hayatlarından söz ediyorlar ama görüyoruz ki kendileri belediyenin parasıyla kendilerine ev alıyorlar. Bu yetmiyor. Artı evin eşyalarını da belediyenin parasıyla alıyorlar. Bu kul hakkı olmuyor mu Sayın Melih Gökçek? Buradan bunu sana iletiyoruz. Diğer bir haberimizde arkadaşlar e, asgari ücret. Asgari ücretin ilk toplantısının bir Aralık'ta yapılacağı söylenmişti. Lakin on bir Aralık'a ertelendi. Biliyoruz ki son birkaç yılda hem altı aylık bir periyotlarda iki defa zam geliyordu. Hem Temmuz ayında geliyordu hem de Ocak ayında yılbaşında zam geliyordu. Erdoğan bugün bununla ilgili bir açıklama yapmış ve şunları söylemiş. Demiş ki asgari ücret artışı zaten biliyorsunuz yıl içinde bir kezdir. Bir kez verilecek zamla bu iş biter ve demiş ki biz hiçbir zaman vatandaşımız bugüne kadar enflasyona ezdirmedik ve ezdirmeyiz açıklamalarını da yapmış. Acaba tekrardan iki defa mı olur? DİSK'in açıkladığı isteklerine göre de asgari ücretin yılda dört defa artırılması talebi vardı. Ama Erdoğan bunun yılda sadece eski düzen bir defaya mahsus olacağını da aktarmış diyoruz. Sizce asgari ücret kaç para